kırk sekiz Outlet A V M sunar. Muğla'nın lider televizyonu T V kırk sekiz ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben Ecem Kiriş. Tarihlerimiz dört Kasım Salı'yı, saatlerimiz ise on sekiz sıfır sıfırı gösteriyor. Hafta içi her akşam yaptığımız gibi hem dünyadan hem tüm Türkiye'den hem de Muğla ağırlıklı haberleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz değerli izleyiciler. İlk haberimize başlıyoruz ana haber bültenimize. İlk haberimiz Milas'tan geliyor. Muğla'nın Milas ilçesi Tuzabat mahallesinde yatağın yönünden gelen bir tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bir kaza meydana geldi. Sürücü kazayı hafif atlatırken sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından hastaneye gitmeyi reddetti. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. Buyurun görüntüleri izleyelim.
Rota basın aşağı oradan.
Evet değerli izleyiciler, yine motosiklet sürücüleri, yine akrobasi hareketleri. Bodrum istikametinden Milas yönüne ilerleyen motosikletli bir grup yolda tehlikeli akrobasi hareketleriyle dikkat çekti. Genç sürücülerden biri yoğun trafikte motosikletinin ön tekerini kaldırarak uzun süre tek teker üzerinde ilerledi. O anlar diğer sürücüler tarafından cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi. Tehlikeli gösteri hem sürücülerin hem de trafikteki vatandaşların güvenliğini tehlikeye attı. İşte o görüntüler. Spor haberiyle devam ediyoruz bültenimize. Muğla Süper, Süper Amatör Lig A grubunda Milas Spor deplasmanda rakibini altı sıfır mağlup ederek liderlik koltuğundaki yerini korudu. Kıyıkışlacık İyasospor ise Ula Belediyespor karşısında bir bir berabere kaldı. Öte yandan Marmaris Gençlik Spor'un ligden çekilmesi nedeniyle Milas Dörtyol Spor haftayı hükmen galibiyetle kapattı. Bu sonuçlarla Milas Spor altı puanla liderliğini sürdürürken Kıyıkışlacık İyasospor dört puanla ikinci sırada yer aldı.
Bir tane çocuk var yanında.
Kasım ayının taze ürünleri pırasa, ıspanak, mandalina, nar, portakal, e, brokoli, karnabahar gibi ürünler tezgahlara çıktı. Ancak vatandaşlar fiyatlardan şikayetçi. Her şey çok pahalı olduğu yorumları pazarda yapmış olduğumuz röportajda oldukça dikkat çekti. Buyurun şimdi röportajımızı izleyelim. Kasım ayına girmemizle birlikte kış mevsiminin habercisi taze sebze ve meyveler tezgahlarda yerini almaya başladı. Pazarda artık yaz ürünlerinin yerine karnabahar, brokoli, pırasa, ıspanak, kereviz ve lahana gibi kış sebzeleri aldı. Meyve tezgahlarında ise nar, mandalina, ayva ve portakal dikkat çekiyor. Uzmanlar bu dönemde özellikle C vitamini bakımından zengin olan narenciye ürünlerinin bolca tüketilmesini öneriyor.
Kış meyve ve sebzelerimiz buraya yanındadır efendim. Buyurun.
Gezdiniz mi?
Çok pahalı. Bak iki saattir mandalya arıyorum. Mandalya otuza buldum. Ama Aydın'da kaç para biliyor musun? on beş T L. Yok pahalı, çok pahalı. Hayat çok zor. Allah yardımcımız olsun. Okuyan torunlarım var. Sadece onlar için çok düşünüyorum. Hani biz benden geçti artık. Sizin gibi gençleri düşünüyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Ot türü bir şey aldım. Bir de oradan yoğurt aldım. Daha henüz bir şey almadım.
Nasıl sizce peki fiyatlar? Şöyle bir gezdiniz.
Fiyatlar şu anda iyi gibi, sanki otuz liraya falan düşmüş domates, baksana.
Fiyatlar o, yüksek, yapacak bir şey yok. Yüksek.
E, brokoli, maydanoz, dereotu, fazla bir şeyler ihtiyacı olan alıyor. Bir de normal fiyatla alırım ben, pahalı gitmem.
Pazarlık yapar mısınız?
Evet.
Vallahi fasulye aldık, bir şeyler ufak tefek aldık, salatalık aldık. Bu hafta biraz daha iyi. Çoğu zaman pahalı.
Sarımsak aldınız.
Sarımsak aldık.
Yeşillikler görüyorum.
Fas, fasulye aldık, yeşillik aldık. Başka mandalina aldık işte.
Fiyatlar nasıl sizce?
Fiyatlar bazıları uçuk, bazıları normal.
Domates aldım, salatalık aldım, yoğurt aldım. Fiyatlar pahalı tabii.
Eh, uygun ablam, ne yapacaksın? Hayat şeyine göre uygun oluyor tabii ki.
Fiyatlar her zamanki gibi her geçen gün biraz daha yükseliyor yani. Yani gücümüz yettiğince bir şeyler almaya çalışıyoruz. Hayat pahalı zaten.
Domates aldık, başka bir şey yok.
Peki gözlemlediğiniz kadarıyla fiyatlar nasıl sizce?
Fiyat pahalı.
Bence fiyatlar gayet şimdi e, mevsimi geldiği için gayet güzel, ucuz. Yeşillerimiz ucuz. Bak on beş lira yeşillerimiz. Şu an şu rokuyu ıspanak yirmi lira. Fiyatlarımız çok çok iyi bence.
Evet, Bodrum'a gidiyoruz şimdi de. Muğla'nın Bodrum ilçesi Eskiçeşme Mahallesi Haremsanburnu açıklarında kırk bir metre uzunluğundaki Aegean Clipper adlı yelkenli tekne karaya oturdu. E, kaptanın motor gücüyle açılma çabası sonuçsuz kalınca kıyı emniyeti ekipleri devreye girdi. Zahmetli çalışmaların ardından tekne güvenli bir şekilde yeniden suya indirildi. Tekrardan Bodrum'a gidiyoruz. Ee, Güvercinlik Mahallesi'nin ana ishali hattına meydana gelen patlama bölgede su kesintisine neden oldu. Ee, yolda su birikintileri oluştu. Trafik akışında kısa süreli aksamalar yaşandı. Ekipler arızayı gidererek su akışını yeniden sağladı. Muğla'nın Gökova Mahallesi'nde saklı bağlı Sakar geçidinde akşam saatlerinde nar yüklü bir tır devrildi. Kazanın ardından bölge trafiği uzun süre durma noktasına geldi. Ekiplerin yoğun çalışmasıyla devrilen tır kaldırılırken yol kontrollü şekilde yeniden trafiğe açıldı. Evet, Kasım ayına girmemizle birlikte balık tezgahlarında hareketlilik başladı. Bu mevsimde en çok tercih edilen balık hamsi oldu. Fiyatı iki yüz ila iki yüz elli T L arasında değişen hamsi hem lezzetli hem de hem lezzeti hem de bereketiyle sofraların vazgeçilmezi olmaya devam ediyor. Balıkçılar vatandaşları özellikle mevsiminde ve taze balık tüketmeyi öneriyor.
Kış ayına girmemizle birlikte en çok hangi balıklar tercih ediliyor? Tezgahlarınızda hangi balık çeşitleri var ve fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Şu anda en bol olan balıklarımız hamsi. Türkiye genelinde en büyük, en çok çıkan hamsi. E, fiyat da uygun olduğu için vatandaşın tercih ettiği ilk birinci derecede hamsi.
Kilosu ne kadar peki?
E, günü gününe değişebiliyor. Yani Karadeniz'den geldiği için, biraz da nakliye yediği için iki yüz, iki yüz elli kilosu.
Peki vatandaşlardan ilgi nasıl balıklara? Rağbet var mı? En çok hangilerini alıyor vatandaş?
E, şu anda ucuz olan balık, uygun olan balık hem de hamsi her zaman yenen bir balık. Şu anda e, hamsi tercih ediliyor. Tabii bunun yanında istavriti var, sardalyesi var, kopesi var, levrek, keza levrek çupra her zaman satılan bir balık. Her yerden balık almamalarını tavsiye ederim. Haftada iki kere balık tüketsin.
Aile tüketilen balık hamsi, sardalya, mezgit özellikle. Tabii bütçeye de uygun olduğu için çoğunlukla onlar tüketiliyor.
Nasıl peki fiyat aralığı?
Yani fiyat aralıkları hamsi geçen sene aynı fiyatları iki yüz iki yüz elli aralığında, sardalya da aynı iki yüz iki yüz elli aralığında.
Fiyatlar asgari ücrete, memur maaşlarına göre pahalı görüyorum. Sardalya alacağım. Bu mevsim balığı. Sardalyanın fiyatı evet iki yüz elli, iki, evet, iki.
iki yüz elli civarı. Asgari ücreti bine göre yüksek.
Yüksek tabii asgari. Ben memurum aslında ama asgari ücretliye piyasaya göre biraz pahalı.
Ee, şimdi biraz insanlarımız alışkanlık da olmuş. Balık bedava desek pahalı diyecekler. O da var. Bir ön yargı gibi oluşmuş. E tabii bütçelere göre haklılar. Bizim bir poşet maliyeti, bir tabak maliyeti, bir streç maliyeti, çalışan maliyeti, dükkan maliyeti her şey için içinde. Hani bu zannediliyor ki balık hani geliyor bize kasası yüz lira, biz satıyoruz kilosunu iki yüz elli lira gibi anlaşılıyor. Sıkıntı o.
Muğla'nın Fethiye ilçesi Babadağ'da meydana gelen paraşüt kazasında Rus uyruklu pilot Vyacheslav Gribanov hayatını kaybetti. bin yedi yüz metrelik pistten tek başına atlayış yapan Gribanov'un kontrolünü kaybederek kayalıklara düştüğü öğrenildi. Diğer pilotların ihbarı üzerine bölgeye sevk edilen ekipler Gribanov'un olay yerinde yaşamını yitirdiğini belirledi. Cenazesi incelemelerin ardından Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Muğla'nın Bodrum ilçesi Çarşı Mahallesi'nde Atatürk Caddesi üzerinde bulunan bir otelde dün akşam saatlerinde yangın paniği yaşandı. İddiaya göre yangın oteldeki çamaşır makinesinden çıktı. Alevleri fark eden çalışanlar ve çevredekiler hızla müdahale ederek yangının büyümesini önledi. Bir diğer yangın haberi Muğla'nın e, Ula ilçesine bağlı Gökova mahallesinde meydana geldi. E, ev yangını mahalle sakinlerinde kısa süreli bir paniğe neden oldu. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri üst katı alevler içinde kalan eve hızla müdahale etti. Kısa sürede kontrol altına alınan yangın sonrası soğutma çalışmaları yapıldı. Olayda can kaybı yaşanmazken evde maddi hasar oluştu. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.
Gidip vardım.
Tamam, niye uğraşıyorsun sen?
Var mı bunun için tutan vardır ya.
Ya hayırlı insan yoktur.
Yok o sendeki uyanıma mı indi ya? İndiye uyanı yok da şey mi? Adamlar ses ettim ama yan tarafı.
Tabii canım, ben kendileri şey yaptı, ihbar etti. Söyledi yani aradı.
Bunu adamlar yan taraftaki adamlar.
Şimdi sırada ihbar haberimiz var. Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Kırcağız mahallesine devam eden yol çalışması vatandaşların günlük yaşamını olumsuz etkiliyor. Çalışmalar sırasında oluşan su sızıntıları nedeniyle yollar çamurla kaplandı. Tilki taşı mevkiinde yaşayan vatandaşlar kazılı yolların onarılmadığını belirterek yürümekte güçlük çektiklerini söyledi. Mahalle sakinleri yetkililere çağrıda bulunarak yolların bir an önce düzenlenmesini istedi. Sorun T V kırk sekiz ihbar hattına vatandaşlar tarafından bildirildi. Sırada, sırada asayiş haberimiz var değerli izleyiciler. Jandarma ekiplerince Aydın, Balıkesir, Diyarbakır, Ordu, Kilis, Şanlıurfa ve Niğde'de eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda sekiz ayrı organize suç örgütü çökertildi. Cumhuriyet Başsavcılıkları ve Jandarma Kom Daire Başkanlığı koordinesine yürütülen operasyonlarda altmış dört şüpheli gözaltına alındı. Bunlardan otuz altısı tutuklanırken yirmi altı kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Suç örgütlerinin dolandırıcılık, tehdit, silah kaçakçılığı, tefecilik ve kurşunlama gibi suçlara karıştıkları tespit edildi. Yetkililer vatandaşların huzur ve güvenliğini bozmaya çalışan hiçbir suç örgütüne müsaade edilmeyeceğini vurguladı.
Sıradaki haberimiz Amerika'dan değerli izleyiciler. Amerika'nın Florida eyaletinde yedi yaşındaki bir çocuğu bıçak zoruyla rehin alan bir kişi polis müdahalesi sırasında vurularak öldürüldü. Olay yerine gelen polis ekipleri saldırganın çocuğu serbest bırakması için defalarca uyarıda bulundu ancak sonuç alamadı. Bunun üzerine ekipler küçük çocuğun hayatını kurtarmak için mücadele etti. Yetkililer çocuğun olaydan yara almadan kurtarıldığını, saldırgan ise olay yerinde hayatını kaybettiğini açıkladı. Olayla ilgili soruşturma başlattı. Acaba aynı olay Türkiye'de olsa polis nasıl tepki verirdi? Buyurun.
Hey, Sheriff's Office, make yourself known. Sheriff's Office, make yourself known. Send the child out, please. Stay in the child. Bring the child out of the room. Drop the knife and bring the child out of the room. Drop the knife, bring the child out of the room. Let me see your hands right now. Let me see your hands.
You are gonna get shot.
Let me see your hands right now. Let me see your hands right now. Let me see your hands right now. I'll kill you. I'll kill you. Drop the knife. Drop it. Come on. Come on, baby. Come on. Come on.
Sıradaki haberimiz New York'tan. New York'un ünlü Central Park bölgesinde etkili olan yoğun yağış sonrası yollar göle döndü. Araçlar ilerlemekte güçlük çekti. Bazı sürücüler araçlarını terk etmek zorunda kalırken parkın birçok noktasında su birikintileri oluştu. Yetkililer yağışın etkili olduğu bölgelerde dikkatli olunması ve zorunlu olmadıkça trafiğe çıkılmaması uyarısında bulundu.
Oh
Good thing we didn't get out and walk. Holy cow.
This is the problem. Once we're through, we're, we're fine. You gotta, you gotta send me
O M G.
Oh my.
I've never experienced anything like this before. Cindy, good thing we didn't get out and walk. <laughs> Oh my God. We would have like, that's insane.
I can't believe you made it.
Thank God we ordered a S U V.
You're amazing.
Hey, look at that. <laughs> That's awesome.
Amazing.
Wow.
İsveç'te oynanan bir futbol karşılaşması etkili sağanak yağış nedeniyle durduruldu. Yağmurun dinmesini bekleyen futbolcular ıslanan sahada su birikintileriyle oynayarak keyifli dakikalar geçirdi. Tribünlerdeki taraftarlar da bu anlara alkışlarla eşlik ederken ortaya işte böyle renkli görüntüler çıktı. Evet, bu haberle birlikte T V kırk sekiz ekranlarından ana haber bülteninin sonuna geliyoruz değerli izleyiciler. Yarın yine aynı saatte sizlere ana haber bültenini, akşam haberlerini aktarıyor olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Herkese mutlu akşamlar.
Rüya kırk sekiz Outlet A V M sundu.